Merhaba sevgili hanımlar değerli takipçilerim Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Alize Angora Gold'la simli bir ip karşınızdayım. Fıstık yeşil hanımlar. İpimin renk numarası 117 numara. İpimizin renk numarası 4 numarada kullanıyorum. 1.60 milim şahane bir model anlatacağım. Şöyle ipimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum hanımlar. Şöyle herhangi bir ölçüm yok. Model anlatımı yapıyorum. Bir miktar zincir çekeceğim bu şekilde. Ben zincirlerimi çekerken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın. Lütfen verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz. Şahane bir model. Zeytin dalı modeli adını ben bu şekilde adını bilmiyorum modelin. Bu şekilde adını koydum hanımlar. Bu kadar benim için yeterli. Son zincirimi tuttum. 1, 2, 3 zincir ipimi doluyorum. Tuttuğum zincire batıyorum. ikili trabzan. Hemen yandaki zincire battım ikili trabzan şöyle tek tek zincirlerime batıp trabzanlarımı yapacağım hanımlar bu şekilde bir sıra trabzan yapacağım benim model anlatımı olduğu için bir sıra benim için yeterli hanımlar siz kendi zevkinize göre sıraları artırabilirsiniz bu şekilde ben sıramı tamamlayıp geliyorum Şöyle trabzanlarımı yaptım. Sıramı tamamladım. 1 2 3 zincir çekip dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Zincirimi de sayıyorum. 1 2 3 4 tane şöyle kenar trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 atlıyorum. 3.ye batıyorum. Şöyle 3.ye battım. 1 2 3 4 5 şöyle iki seferde çektim burada bir iki zincir çekiyorum ipimi doluyorum hemen önümdeki trabzanın tepesine batıyorum şöyle bir tane trabzan yapıyorum tekrardan bir iki zincir çekiyorum ipimi doluyorum hemen önümdeki trabzana batıyorum 1 2 3 4 5 şöyle kapattım 1 2 zincir çektim ipimi doladım burada sayıyorum 1 2 3 4 5 6'ncıya batıyorum 1 2 3 4 5'li bir fıstık yaptım. Şöyle iki seferde kapatıyorum. Buraya üçlü bir üç zincirde çekebiliriz sanırım. 1 2 zincir ipimi doladım. Hemen önümdeki trabzana batıyorum. Şöyle bir tane trabzan 1 2 zincir ipimi doladım. Hemen önümdeki trabzana batıyorum. 1 2 3 4 5'li bir fıstık yaptım. Şöyle iki seferde kapattım. 1 2 3 zincir çekiyorum. ipimi doluyorum. Burada iki tane çektik sanki üç tane ister hanımlar. 1 2 3 4 5 6. tırabzanıma batıyorum. Çektim 1. Aynı yere batıyorum 2. 3 4 5. İki seferde kapatıyorum. 1 iki zincir ipimi doladım hemen önündeki trabzana batıyorum bir tane tekli şöyle bir trabzan yapıyorum 1 2 zincir ipimi doladım önümdeki trabzana tekrar batıyorum 1 2 3 4 5 şöyle iki seferde kapattım 1 2 3 zincir arada ipimi doluyorum tekrardan sayıyorum 1 2 3 4 5 atlıyorum 6. ya batıyorum şöyle 1 2 3 4 5 şöyle kapattım 1 2 zincir ipimi doladım önümdeki trabzana batıyorum bir trabzan 1 2 zincir ipimi doladım hemen önündeki trabzana batıyorum şöyle 1 2 3 4 5 şöyle iki seferde kapatıyorum 1 Pardon burada hiç zincir çekmiyorum ipimi doluyorum 1 2 3. trabzana batıyorum şöyle Trabzon kenar trabzanları yapıyoruz 5. 6 tane trabzanımız olmuş oldu burada. 1 2 3 zincir ve dönüyoruz. İpimi doladım dibindekine değil bir sonrakine battım. Şöyle tırabzanlarımı yapıyorum. hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum bakın şöyle trabzanın trabzanımın dibindeki şu zincire batıyorum iki tane zincirimiz var birinci değil ikinci zincire batıyorum bir iki üç dört beş şöyle iki seferde kapatıyorum 1 2 zincir ipimi doluyorum buradaki trabzanı şöyle beline doluyorum hanımım. bakın şöyle batmıyorum belinden giriyorum şöyle ikili bir trabzan 1 2 zincir ipimi doladım bakın ilk Zincire batıyorum bir iki üç dört 5. 2 seferde kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Bakın şöyle son zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5 2 seferde kapatıyorum 1 2 zincir çektim ipimi doladım bakın trabzanın beline giriyorum bu şekilde bir tane trabzan yapıyorum 1 2 zincir ipimi doladım hemen önümdeki ilk zincire batıyorum zincirin içine batıyorum 1 2 3, 4, 5li bir fıstık yaptım. Şöyle iki seferde kapattım hanımlar. Modelimiz tek sıradan oluşuyor. Çok kolay çok da güzel bir model. 3 zincir. Bakın son zincirimize batıyoruz. Hemen trabzanımızın önündeki zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 bir iki zincir ipimi doladım trabzanın beline doluyorum şöyle trabzan mı yaptım bir iki zincir ipimi doladım son zincirim ilk zincirime batıyorum şöyle bir iki üç dört beş bir 2 3 zincir ipimi doladım. Son zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 zincir ipimi doladım. Trabzanımın beline doluyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. 1 2, 3, 4, 5. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum bunlar. Dediğim gibi modelimiz tek sıradan oluşuyor. Şöyle bir şey var. Ben şimdi onu da sizinle paylaşmak istiyorum. 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. Bakın bizim e, tekli trabzanımız şöyle arkada kalıyor. Şimdi nasıl yapacağız onu da göstereceğim. Dibindeki ne değil bir sonrakine batıyorum. Hep aynı yönde hiç zincir çekmeden batacağımız için ipimi doladım son zincirime batıyorum. 1 2. 3 4 5 şöyle iki seferde kapattım 1 2 zincir ipimi doladım bu sefer bu şu şekilde belinden alıyorum Bir önceki sıra bu şekildeydi bu şekil değil şöyle arkadan beline dolayıp şöyle trabzanımız yapıyoruz 1 2 zincir ipimi doladım ilk Zincire batıyorum bir iki üç dört beş bir iki üç zincir ipimi doladım sonuncu zincirime batıyorum 1 2 3 4 5 1 2 zincir ipimi doladım. Bakın arkadan şöyle tırabzanımızın beline doluyoruz. Önden değil hanımlar. Arkadan. Bu sırada şöyle 1 2 zincir ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5 Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir ve bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Modelimizin ön yüzü burası. Daha önce şöyle bu, bu şekilde böyle devam ediyor daha önce daha büyük parçada şöyle başka renkle çalıştım hanımlar bakın modelimizin ön yüzü istediğiniz yönünü kullanabilirsiniz işin aslı bakın bu şekilde de çok tatlı çok güzel bu şekilde de böyle başak başak duruyor bu şekil kullanabilirsiniz isterseniz bu şekilde zeytin dalı bu şekilde kullanabilirsiniz gerçekten çok güzel bir model Her iki tarafı da kullanılabilen bir model. Bakın şöyle göstereyim. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere hoşça kalın.